Sahne 1. Serhas'ın devasa donanması. Pers Kralı Serhas, MilattanÖnce 480 yılında Ege Denizi'nin maviliklerine hükmetmeye kararlıydı. Onun devasa donanması, yüzlerce gemi ve binlerce askerle Yunan topraklarına doğru ilerliyordu. Gökyüzü kararmış, denizler bu korkunç güç karşısında titriyordu. Persler, tüm Akdeniz'i fethetmek için yola çıkmıştı. Serhas'ın gücü yalnızca gemilerin sayısıyla değil, denizlerin derinliklerinden yükselen bir karanlık gibi, yenilmez bir iradeyle hissediliyordu. Sahne 2. Yunanların direnişi. Yunan şehir devletleri, Perslerin karşısında birleşmek zorunda olduklarını anlamışlardı. Sparta ve Atina, aralarındaki eski düşmanlıkları bir kenara bırakarak bu ölüm kalım mücadelesine odaklanmıştı. Atina'nın kahraman lideri Temistoklis, donanmayı Artemisium'un dar sularında pozisyon alacak şekilde yönlendirdi. Bu dar boğazda küçük ama çevik Yunan gemileri, devasa Pers filosunu karşılamaya hazırdı. Özgürlük için verilen bu mücadele, Yunan ruhunun son umuduydu. Sahne 3. Fırtınanın öfkesi. İlk çatışmalar başlamadan önce, tanrılar bile bu savaşın kaderine müdahil olmuş gibiydi. Aniden kopan büyük bir fırtına, Pers donanmasını vurdu. Devasa gemiler, Ege Denizi'nin hiddetli dalgalarıyla boğuşuyordu. Denizin öfkesi, birçok Pers gemisini yutarken, Yunanlar bu tanrısal yardımı bir işaret olarak gördüler. Fırtına dindiğinde, deniz üzerindeki Pers cesetleri ve batık gemiler, Yunanların cesaretini perçinleyen bir manzara sunuyordu. Sahne 4. İlk çatışma. Deniz sakinleştiğinde, iki donanma nihayet yüz yüze geldi. O an tüm Yunan tarihini değiştirebilirdi. Yunan gemileri, çevikliklerini kullanarak Perslerin büyük ve hantal gemilerine çarptı. Bir gemi, iki gemi, üç gemi derken sular kızıl bir renge büründü. Yunanlıların savaş çığlıkları, Perslerin boğuk haykırışlarıyla karışarak havada yankılandı. Artemisium'un dar sularında kıyasıya bir mücadele yaşanıyordu. Her çarpışma, özgürlük için verilen bu amansız savaşın bir simgesi haline geliyordu. Sahne 5. Temistoklis'in stratejisi. Temistoklis, çatışmanın en kızıştığı anlarda bile soğukkanlılığını koruyarak donanmayı yönlendirdi. Perslerin sayısal üstünlüğüne rağmen, Yunan donanması karmaşayı bir avantaja çevirmeyi başardı. Savaşı bir satranç oyunu gibi yöneten Temistoklis, her hamlesinde düşmanı yıpratmayı amaçladı. Perslerin direnci kırılırken, Yunanlar özgürlüklerini koruma yolunda umutlarını artırıyordu.
Sahne 6. Ağır kayıplar ve geri çekilme. Savaş devam ettikçe her iki taraf da ağır kayıplar vermeye başladı. Deniz, ölülerin ve batık gemilerin gömütü haline geldi. Yunan donanması, daha fazla dayanamayacaklarını fark ettiğinde geri çekilme emri verildi. Bu geri çekilme, bir yenilgi değil, stratejik bir hamle olarak görülmeliydi. Temistoklis, düşmanı Salamis'e çekmeyi planlıyordu. Yunan donanması, ağır kayıplarla ama hala direniş gücünü koruyarak Artemisium'dan ayrıldı. Mücadele henüz bitmemişti. Sahne 7. Savaşın ardından. Artemisium'un dumanı tüten sularında, savaşın dehşeti hala hissediliyordu. Persler, zafer kazanmış gibi görünseler de, yaşadıkları kayıplar moral ve güçlerini sarsmıştı. Yunanlar ise geri çekilmenin ardından yeniden toparlanarak, Salamis'te Persleri karşılamaya hazırlanıyordu. Artemisium, bir son değil, Perslerin yenilmez olmadığını kanıtlayan bir başlangıçtı. Özgürlük mücadelesi devam edecekti.